Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. OKX, XRP ve Shiba Inu için esnek staking'i başlattı. Shiba ile ilgili habere başlarken, bir sonraki Shiba haberini almak için lütfen şimdi abone olun. Kripto para borsası OKX, Shiba Inu, SHIB ve XRP için esnek staking'i başlattı. Yakın tarihli bir duyuruya göre, OKX kullanıcıları son derece esnek staking ödülleri kazanmak için SHIB ve XRP'yi stake edebilir. SHIB ve XRP için esnek staking'in bugün saat 3'te UTC başladığını belirtmekte fayda var. OKX esnek staking'in ayrıntıları OKX, SHIB ve XRP'nin yanı sıra Dogecoin, DOG, Filecoin, FIL ve Litecoin, LTC dahil olmak üzere diğer en iyi kripto varlıkları için esnek staking'i de tanıttı. Özellikle Shiba Inu sahipleri, %2,5'lik bir APY kazanmak için en az bir Shiba bahis oynayabilir. Benzer şekilde XRP için esnek staking ödülü de %2,5'tir ve kullanıcıların minimum 0,01 XRP stake etmesine izin verilir. OKX esnek staking'e eklenen desteklenen 5 kripto varlığından Dogecoin en yüksek APY'ye sahiptir. Duyuruya göre Dogecoin kullanıcıları minimum 0.01 Dog yatırdıklarında APY'nin %10'luk staking ödülüne hak kazanıyor. OKX Earn, 8 Aralık 2022'de 3.00 UTC'de SHIB, DOG, LTC, FIL ve XRP için esnek staking'i başlatacak. OKX yaptığı açıklamada SHIB, DOG, LTC, FIL ve XRP'yi yalnızca birkaç tıklamayla stake ederek yüksek ödüller kazanın. OKX Earn'ün altına hücum bonus promosyonu. OKX Earn, kullanıcıların stake etme ve krediler dahil olmak üzere çeşitli yatırım seçenekleri aracılığıyla kripto varlıklarında ödüller kazanmalarına olanak sağlamak için OKX borsası tarafından başlatılan bir girişimdir. OKX Earn, XRP ve SHIB için yakın zamanda başlatılan esnek staking'in, Eylül ayında başlayan altına hücum bonus promosyonunun bir yükseltmesi olduğunu belirtti. Eylül ayında OKX Earn'ün Gold Rush bonus promosyonunun ilk aşamasını başlattığını hatırlayın. Bir Twitter anketi ve dahili inceleme sonuçlarının ardından popüler borsa, SHIB, XRP, DOG, FIL ve LTC gibi 5 kripto varlığı için 90 günlük bir staking tatbikatı başlattı. Bu belirteçler için staking, ilk gelene ilk hizmet esasına göre yapıldı. Ancak birçok kullanıcı, varlıklarını yatırmak ve çekmek için 90 gün bekleme fikrini desteklemedi. Borsayı dijital para birimleri için esnek bahis koymaya çağırdılar. OKX, kullanıcılarımızın daha esnek para yatırma ve çekme ihtiyaçlarını karşılamak için OKX Earn, altına hücum bonus promosyonumuzu bir adım öteye taşıyor, dedi. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir.
Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.